Muhammed Emin Şelen. Buradaki sıkıntılar hakkında ben Yolaltı Mahallesi sakini olarak e, burada oturuyorum. Burada ikamet ediyorum. Ve burada gördüğünüz gibi kanalın üstü açıktır. Kapıları açıktır. Dün bir evladımızı kaybettik burada. O bizim evladımız da olabilirdi. E, dört tane evladım bu hemen ağaçların üstündeki okulda okuyor. Ayrıyeten mesela benim evlatlarım da olabilirdi dünkü evladımızı kaybettiğimiz. E, bu kanalın e, bu şekil olmaması lazım. Üstü kapanması lazım ya da komple kapanması lazım. Yani defalarca burada e, çocuklar yüzüyordu. E, muhtar olarak mesela muhtar da şey yaptı. E, inkaz etti. Çocukları çıkardı. Biz de inkaz ettik. Gördüğümüz kadarıyla engel olmaya çalışıyoruz. Ne kadar engel olmaya çalışsak da e, çocuktur. Yani anlamıyorlar. Ne kadar anlatsak da anlamıyor. Tabii sürekli burada değiliz. Burada olmadığımız için çocuklar bu suya giriyor. Hem pistir, hastalık olabilir. Çocuklarımızın canı tehlikededir. Kapı gördüğünüz gibi açıktır. Hiçbir önlem yoktur. E, uyarı levhaları yok. Sana diyeyim e, muhtara kaç sefer dilekçede bulunduk, anlattık. O da gerekli e, kurumlara başvurdu. Tabii e, buranın kapanmasını istiyoruz. Dün e, burada boğulan çocuk kapı açık olduğu için e, rahatlıkla suya girmiştir.
Ve e, cansız bedeni çıktı. Tabii hepimizin ciğeri yanıyor. Benim evladım da var. Ayrıyeten ya buranın kapatılması ya da buraya bir güvenlik görevlisi e, verilmesini istiyoruz. Kanalın bize bir faydası yok. Yalnız e, ileri mesela şehrin diğer tarafı, havalan tarafında bir açıklık orada da var. Bir fayda var mı yok mu bilmiyorum. Yalnız buranın hiçbir faydası yok. Açıktır, tehlike arz ediyor ve arz etmeye devam ediyor. Burası yaklaşık on on üç yıldır böyledir. Sürekli böyle tehlike arz etmeye devam ediyor. Kapatılmasını istiyoruz. Kötü kokular oluyor, sinek oluyor. Sana diyeyim, mesela hem burası hem de e, köyün diğer tarafı üstü açıktır. Hani bu şekil olmaması lazım. Böyle bir şey yapılmışsa önlemini alma, almaları lazım. Gerekenin yapılmasını arz ediyorum.
E, Ferhat İzgi. Öncelikle e, şunu belirtmekte fayda var. E, rahmet eden e, bir evladımız, bir mahalle sakinimiz. Kendisinden önce Allah rahmet eylesin. Yakınlarına ise başsağlığı diliyorum. Allah sabırlar versin. Bu uzun zamandır bu kanal bayağı bir uzun zamandır, yaklaşık on on beş yıldır maalesef her zaman bu sıkıntıyı yaşamaktayız. Ve defalarca kez e, gerekli ilgili birimlere uyarı göndermemize rağmen bunu muhtarlık aracılığıyla veya da yazılı beyanda bulunarak e, dilekçe olsun bildirmemize rağmen maalesef ki bu kanal hala kapatılmadı ve ona dair herhangi bir çözüm de üretilmedi. Ta ki iki gün önce yaşanan bir hadiseden dolayı maalesef hepimiz üzgünüz. Ve muhtara defalarca kez tekrar bildirmemize rağmen muhtarla tekrar görüştüğümüzde o da ilgili birimlere başvurduğunu fakat herhangi bir netice alamadıklarını belirttiler. Ve kanalın etrafına baktığınız vakit herhangi bir kapı, herhangi bir uyarı, herhangi bir tedbir amaçlı alınan hiçbir şey yok. yetmiş metre şu az ileride yetmiş metre ileride bulunan bir okulumuz. Merkeze bağlı Yolaltı Köy İlköğretim Okulu. E, maalesef çocuklar dağıldığında veya hafta sonları olduğunda e, biz bazı yetişkinler burada olmuyoruz, olamıyoruz. E, çocuk gelip kapıyı açık bulduğunda veya da herhangi bir tedbir, uyarı amaçlı bir levha görmediğinde maalesef ki suya giriyor. Ve biz de bir, bir şekilde bunun önlemini alamıyoruz bir vatandaş olarak. Bunun için ilgili bölümlerin lütfen ricada bulunuyoruz. Gerekli müdahale neyse bir evladımızın da can kaybetmesini istemiyoruz ve onun için gerekli tedbirlerin alınmasını istiyoruz. Kanalın başlangıcı Dicle, Dicle tarafından bilip e, yaklaşık havaalanı ve daha ötesine uzanan bir kanal olduğunu biliyoruz. Bunun kapatılması için e, daha önce de biz başvuruda bulunduk. Fakat e, bildiğimiz kadarıyla havaalanı tarafından bulunan bazı çiftçilerimiz vakti zamanında, daha öncesi mi artık bilemiyoruz, ilgili kurum ve kuruluşlara açık kalsın diye e, beyan etmişler veyahut da dilekçede mi bulunmuşlar bilemiyorum. Fakat e, bizdeki gözüken Yolaltı mahalle, mahallesi sakini olarak bize şu açıkta bulunan şu kanalın bize herhangi bir faydası yok. Aksine zararı var.
Ondan dolayı ilgili kurumların lütfen ilgili olmasına ve böyle kazaların, böyle ölümlere sebep olmamasından dolayı e, ricada kendilerine bulunup bir an önce gerekli müdahalelerin yapılmasını talep ediyoruz.